İyilik cihetinde arı ve karıncadan aşağıdayız. Çünkü başkasına yaptığımız, yardım yaptığımız el veya zeka veya o sağlık, o da bizim değil. Vücudunu kimden aldın ta? Birisi parayla mı aldın vücudunu? Bir yerden mi buldun? Birisi sana getirip giydirdi mi? Yani bu vücut bizim değil. İşte bir ateistle konuşuyorduk Alsancak'ta sahilde. Çocuğa böyle dedim. En sonunda çocuk dedim ki oğlum senin annen yapamaz dedim, tamam mı? Şey dedi, hayır dedi ya annem babam dedi. Oğlum dedim senin annen portreni çizemez seni. Seni nasıl yapsın dedim, tamam mı? Dedi olur mu ya benim annem doktor dedi. Oğlum ne alakası var, doktorlar dedim insan mı yapıyor, ne kadar saçma. <laughs> Annen doktor değil seni nasıl yapsın? İçeride habersiz. Kadın habersiz, erkek habersiz. Ne sıfatlarından, ne özelliklerinden, ne göz renginden. Yani insan kendi kolundan bile habersiz ya. Ben hangi kaslarım çalışıyor şu an biliyor muyum? Yok, bilmiyorum. Beynime sinyaller nasıl gidiyor haberim yok. Gözüm nasıl çalışıyor hiç bilmiyorum. Gözümü tanımıyorum. Kendi gözümü tanımıyorum ben. Kulağım nasıl çalışıyor bilmiyorum. Ama iyilik yapınca ben yaptım oluyor. Dünyayı döndüren Allah. Gezegeni ayakta tutan Allah. Yer çekimi kanunu yaratan Allah. Bana zekayı veren Allah. Bana eli veren Allah. Bana gözü veren Allah. O yardıma muhtaç olan adamı yaratan Allah. Beni yaratan Allah. Ama ben cebimdekini çıkartıp buna vermeyi irade edince iyilik benden oluyor. Siz düşünün. Biz sadece emanetçiyiz. Hiçbir özelliği, hiçbir fonksiyon olmayan bir emanetçi. Arı ve karıncadan daha aşağıdayız iyilik cihetinde. Örümcek ve sinekten daha zayıf düşersin. Şer ve tahrip cihetinde dağdan daha ağır, hastalıktan, taundan daha muzır olursun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.